Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sirkeli, unlu, çıtır bir e, börek yapacağız. Öncelikle altı adet yufkamız hazır yufka. Bir kabımıza şu anda sos hazırlayacağız. Bir kabımıza bir su bardağı sıvı yağını alıyoruz. iki yemek kaşığı un ekliyoruz. iki yemek kaşığı kadar sirke ekliyoruz arkadaşlar. Sirke sayesinde çıtırlaşıyor börek. Güzelce karıştırıyoruz. Çırpıcı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten un tamamen açılıyor yağın içinde. Sosumuzu hazırladık. Sosumuzu bir kenara alıyoruz arkadaşlar. Şimdi yufkamızı sosla süreceğiz yufkamıza. Yufkalarımızı tek tek açıyoruz. Şu anda iki tane var. Ben patatesli yapacağım. Patatesli iç hazırladım. dört beş adet yaklaşık patatesi haşlıyoruz. Daha sonrasında soğanla ve salçayla kavuruyoruz. İç olmuş oluyor. İsteyenler peynirli de yapabilir. Patatese kıyma da atabilirsiniz. Yufkamızı bu şekilde açıyoruz. Bir miktar şu şekilde sosumuzdan gezdiriyoruz. Her tarafına şöyle yayıyoruz daha sonra. Şu şekilde her tarafına bir miktar yayıyoruz arkadaşlar. Daha sonra yufkamızı ikiye katlıyoruz.
Tekrardan katladığımız üst kısmı sosumuzdan gezdiriyoruz. Yine yayıyoruz arkadaşlar. Bir bıçak yardımıyla üçgen dilimler oluşturacağız. Önce şöyle ortadan altı adet üçgen parça oluşturuyoruz arkadaşlar şu şekilde. Böreklerimizi bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Daha sonra üstlerine yumurta sarısı, isteyen susam ve çörek otu da kullanabilir. Yumurta sarısını sürüyoruz. Fırınlıyoruz arkadaşlar. Kızartma yapmıyoruz. Fırınlama şeklinde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün yufkaları şu şekilde sardım. Bir yufkanın her tarafını sosumuza sosladık. Daha sonra ikiye katladık. Üçgen yufkalar yaptık. altı adet bir yufkadan altı adet börek çıkıyor arkadaşlar. Şimdi üzerine birazcık sıvı yağ ile yumurta sarısı sürüyoruz. Bütün böreklerimizin üzerine. Daha sonra yüz seksen derecelik fırında yarım saat kırk dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Böreklerimizin üstüne yumurta sarısını sürdük. Daha sonra susam ve çörek otuyla süsledik. Şimdi yüz seksen derecelik fırına alt üst ayarda pişirmek için yerleştiriyoruz. Böreğimiz yarım saat fırında kaldı arkadaşlar. Çıkarıyoruz.
Çıtır çıtır bir börek oldu. Deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Likelayalım.